Selamünaleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi e, bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. E, büyük bir e, ekibimizle arazilerinizi hem havadan hem e, alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlıklı kalın.
Manyas ilçesine bağlı bir mahalledir. Balıkesir il merkezine yüz sekiz kilometre, Manyas ilçesine on sekiz kilometre uzaklıktadır. Buğday, arpa, yulaf, nohut, susam yetiştirilebilen mahallede son yıllarda susuz tarım terk edilerek pirinç yetiştiriciliği artmıştır. Küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık başta gelen gelir kaynaklarıdır. Günde iki otobüs ilçeye gidiş geliş yapmaktadır. Sağlık ocağı yoktur. Kanalizasyon şebekesi mevcuttur.
Aradığınız her şey Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'nda. Balıkesir ve Çanakkale sınırlarında tarla, arsa, bağ, bahçe, köy evi, çiftlik, yazlık alım satımı. Bizlere ulaşmak için telefonumuz sıfır beş yüz otuz üç dört yüz altı yirmi yedi otuz. WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz. YouTube kanalımız Güney Marmara Arazi Ajansı.